Ama düğünlerimizin de Kur'an'a ve sünnete uyması lazım. Gidiyoruz abi, bazen biz de gidiyoruz. Allah razı olsun. Götürüyorlar. Allah'ın emri, peygamberin kavli diye başlıyoruz. Ondan sonra uydum şeytana. Bak başlarken Allah'ın emri, Allah'ın emri, peygamberin sünneti, ama oradan sonra her şey tamamen şeytanın istediği şekilde oluyor. Söz yapıyorsun şeytana. Nişan yapıyorsun, şeytana uyuyorsun. Kınaya geliyorsun, tamamen şeytana uyuyorsun. Düğün zaten almış başını gitmiş. Ama başlarken ne diye başladık abi? Başlarken Allah'ın emri, peygamberin sünneti diye başladık. Haşa, haşa Allah'la, peygamberle, bak bu söylenmez. Allah'la, peygamberle dalga geçer gibi oluyor bizim işimiz. O yüzden bak biz bunları bilmiyoruz. Bize, bunu da söyleyeyim de bitireyim. Bize televizyonda, internette ne verilirse biz onu yapmaya çalışıyoruz. Özellikle şu anda bu Z kuşağı dedikleri bir nesil, arkadan gelen nesil. Z'si M'si yok. Bunlar bizim uşaklarımız. Bunlar bizim çoluk çocuğumuz. O yüzden bu çoluk çocuğu yetiştirmek bizim vazifemizdir. Bunları yetiştirirken de bu kriterlere dikkat ederek yetiştirmek lazım. Sen oğlum tamam senin dediğin gibi olsun dersen, kızım tamam senin dediğin gibi olsun dersen, zaten bir Müslümanın kızı bunu istememeli. Bir Müslümanın kızı, ya ben ömrümde bir defa evleniyorum baba, başımı açsam olur mu? Ya bir defa evleniyorum, başımı açıvereyim ne olacak? Kısa kollu giyivereyim gelinliği ne olacak? Ya Müslümansın sen. Senin bir avret yerin var. Elin, yüzün, onun dışında bütün vücudun nedir senin? Avret yerindir. Her yer kapalı olması lazım. Bütün vücudun. Hani kadınlardaki avret neydi abi? El, yüz hariç bütün vücut avrettir ve Orhan ne olması gerekiyor? Bir, dar olmayacak. Yani vücut hattı ne olmayacak abi? Belli olmayacak. İki, ince olup altını göstermeyecek. Yani ince olmayacak ve son olarak da nedir? Son olarak da çok dikkat çekici, böyle cırcılı bırcılı ne olmaması lazım? Olmaması lazım. O yüzden biz Allah'a ve peygambere inanarak, bak Kur'an okuyoruz, Kur'an okutturuyoruz. Biz cenazemizi Kur'an'a göre gömüyoruz. Cemiyetlerimizi de ne yapmamız lazım? Kur'an'a ve sünnete göre yapmamız lazım.